Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi Nebe suresine geldik. Nebe haber demek yani. Peygamberimiz de gelip gelip zaman zaman sorular soruyorlarmış. Peygamberimize Allah Teala ondan sorduklarını anlataraktan onu bahsediyor. Kıyametin yine aynı şekilde zaten Amme suresinin hemen hemen tamamı kıyametle ilgili. Kıyamette olan şeylerden dolayı kıyamette olacak şeyleri Allah Teala anlatıyor işte bizlere. Peygamberimize de bildiklerini insanlara haber ver diyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Amme yetesaelune. Sana neden soruyorlar? Neyden soruyorlar? Yani neyi soruyorlar? Anin nebeil azim. O büyük haberi mi soruyorlar? O büyük haberden mi yani? Kıyametten. Yani kıyametten mi soruyorlar? Ellezi o kıyamet hüm onlar fihi o kıyamette muhtelif ihtilaflar yani. Yani bir sabit bir görüşleri yok. Kimisi diyor ki var diyor, kimisi diyor yok diyor efendim, kimisi inanıyor, kimisi inanmıyor. Böylece ihtilaflılar. Kella hayır seyalemune bilecekler. Onlar yani onun kimin yalancı, kimin hasmı ya da kıyametin ne zaman olacağını. Sümme sonra kella seyalemune sonra onlar onu bilecekler, anlayacaklar. Allah Teala şimdi onlara soru soruyor. Elem necal arza. Biz yeryüzünü yapmadık mı? Mihaden. Bir beşik yapmadık mı sizin içinizde? Beşik gibi yani ne yapıyorsunuz? Yatıyorsunuz, oturuyorsunuz, kullanıyorsunuz. Evet. Vel cibale evtade. Peki dağları kazık çakmadık mı? Dağları biz kazık olarak çakmadık mı? Ve halaknâkum sizi yarattık. Ezvacen çiftler çiftler. Yani erkekli dişili yarattık. Ve cealna kıldık. Nevmekun uykunuzda sübaten bir dinlenme. Uykunuzda gece ne yapıyorsunuz? Dinleniyorsunuz. Ve cealna leyle gece yaptık. Libasen size bir elbise yaptık. Yani üzeri örtüyor. Ne yapıyorsunuz? Efendim gizleniyorsunuz. Ve cealna nehara meaşa. Gündüzde geçiminizi temin etmek yapmadık mı? Yaptık. Mesela gündüzde ne yapıyorsunuz? Çalışıp geçiminizi temin ediyorsunuz. Ve beneyna fevgakum. Üzerinize bina ettik. Seb'an şidade. 7 katlı sağlam gökü işte diyelim. Sağlam. Efendim semada 7 kat semayı yarattık. Ve cealna kıldık siracen. Bir lamba ki vehhace parıl parıl parlayan işte güneşi taktık oraya. Ne yapıyor? Hem ısıtıyor hem de gündüz sizi ışıtıyor. Evet. Ve enzelna indirdik minel musirati. Musirat demek yağmur yüklü bulut demek yani. Yağmurlu yüklenmiş yani yağmura hazır. İşte asırda meyve suyu işte böyle sıkıldıktan sonra mesela ineğin sütünden sıkıyor, meyve sıkıyor. Asır bundan geliyor meyve suyu. Ma'en seccace bak. Ma'en bir su ki çarlı çarlı akan sizi suya ne yaptık? İndirdik. Niçin? Linuhrice bihi onunla çıkarmak için. O suyla habben taneler ve nebaten bitkiler bak. Habben tane insanların yiyeceği, nebatın da bitkiler mesela ot, çöp mesela hayvanların yiyeceği. Evet.
Ve cennetin bahçeler ki elfafa. Elfaf da birbirine girmiş. İşte ağaçlar birbirine girmiş. Lefif birleştirmek için. Lef fiil diyor ya, iki fiil birleştirmiş manasına. Meyveler birbirine girmiş efendim. Size meyveler yarattık. İnne yevmel faslı muhakkak ki ayrılık günü kâne miqatı. Onun vakti belirlenmiştir. Yani siz onu soruyorsunuz ya hani kıyamet ne zaman deyin. Onun vakti bellidir. Onu Allah Teala bilir. Geldiği zaman gerçekleşecek. Evet. Yevme o gün yunfehu fissur. Sura üfürülür. Yani kıyametin olduğu gün fete'tûne efvâ. Siz Allah'ın huzuruna grup grup gelirsiniz o zaman. Evet. Ve fütühati sema, sema açılır. Efendim fekânet ebabe. Sema kapı kapı olur. Oradan diyor meleklerin inmesi için melekler Allah'ın emriyle melekler o kapılarda inerler. Ve süratül cibal, dağlar yürütülür. Fekânet serabe, görünmez olur dağlar. Allah'ın emri nedir? Dağlar birbirine çarpılacak, rüzgarlar esip dağılacak. Efendim dağlar görünmez hale gelecekler. İnne cehenneme muhakkak cehennem kânet mirsada. Cehennemde gözetleyendir. Kendine gelecekleri bekliyor. Efendim kendine gelecekleri bekleyen bir gözetlemecidir. Kimi littâgîne meâba. Azgınları efendim. Azgınları var, azgınları. Azgınlar ve ona yönelenleri. Ne yaptı? Yönelen demek yani. Cehennem isteyen, cehennemi talep edenlere efendim onu gözetlemektir. Labisine fiha. Orada kalırlar. Ahkaba. Ahkab da 80 senelik zamanı denilmiş. Ama hıkıp kelimesi, hıkıp 80 sene gir, ahkab senelerce. Yani devamlı manasında. Bu Arapların kullandığı deyimlermiş yani. Yani devamlı manasında kullanılan. Yani hani diyor ya halidine fiha'nın başka bir manası, evet. La yezukuna tatmazlar fiha orada berden bir serinlik da ve la şaraba bir içecek. Yani içecekler ama o Allah'ın vereceği nimetlerden değil. İlla ancak hamimen kaynar su ve gassaka ve irin tadarlar. Cezaen vifaka bak yaptıklarına tam uygun vifak, tam uygun olaraktan yaptıkları amellere tam karşılık olaraktan onlarınki irin ve kaynar sudur. Yani Allah Teala öbürlerine dedi işte nimetler verecek cennetliklerine. İnnehum onlar kânidiler la yercune hesabı. Hesabı beklemiyor, umuyorlardı. Hesap yok diyorlardı. Dolayısıyla hesap olmadığı için gelişi güzel yaşadılar. Ve kezzebu bi ayetine kizzabı. Ayetlerimiz yalan olsa yalanıdırlar. Evet. Ve kulli şeyin her şeyi ahsaynâ. Biz onu saydık. Her şeyi saydık. Kitaben bir kitapta işte amel defterine saydık, döktük. O zaman fezuku tadın felen nezidekum illa azab. Biz size azaptan başka bir şey artırmayacağız diyor Allah. Sizin sadece azabını artıracağız demiş. Evet. Sadakallahul azim.